Broccoli.
Brokoli.
Ay.
Ama tekrar etmen lazım ondan sonra.
There is no card. Please insert it.
Koy içine kartı. Bak kart yok diyor.
Cucumber.
Salatalık.
Ne diyor? Cucumber.
Kokun. Salatalık.
Evet ama İngilizcesini söyleyelim olur mu? Yere koyalım onu. Bırak buraya. Hı.
Kartane. Ananas.
Hı. Mango diyor. Koy şimdi İngilizcesini söyleyelim olur mu?
Snow.
Kar.
Snow.
Ka.
Snow.
Snow.
Evet. Neymiş snow?
Ee, kartane.
Evet. Çıkartalım. Snow, kar.
Neymiş? Bu neymiş?
Mango.
Mango.
Mango. Bunu. Ana hayvan var mı orada burada? Ana hayvan var mı burada? Hayvan var mı? Hayvan.
Hayvanlar burada tatlım.
Ha, hayvan. Hayvan. Oh, boyut. Boyutu da istiyorum. Bakalım burada başka hayvan var.
Tamam. Önce o elimizdeki kartları yapalım. Sonra diğer kartlara geçelim. Olur mu?
Bu, tamam bunlar.
Ön, evet, önce elimizdekilerini yapalım lütfen.
Şimdi ne yapalım? Ne seçelim?
Hadi. Sesli kutunun içine koyalım. Sesleri çıksın hadi bakalım.
Şimdi.
Hadi kelebeğin İngilizcesini öğrenelim.
Butterfly.
Butterfly.
Kelebek.
Neymiş? Olmadı ama. Kapattın.
Butterfly.
White kelebek.
Kelebek.
<laughs> Ayı.
Bee.
Arı.
Bee.
Bir ayı.
Vırz.
Vız.
Hayvanları yapmayacaksın mı? Şapkayı mı yapacaksın?
Ay falan.
Flamingo.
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 Fingo. <laughs> Peki ben bunu hiç yapmadım.
O zaman yapalım.
Deniz anası.
Bakalım.
Jellyfish.
Jellyfish.
Deniz anası.
Neymiş?
Jellyfish. Deniz anası.
Deniz anası.
Jellyfish.
Deniz. De.
Jelly, jelly, jellyfish.
Jellyfish.
Deniz anası.
Deniz anası.
Dinosaur.
Dinozor.
Dinozor.
İngilizcesi neymiş? Dinosaur.
Dinozor.
Dinosaur.
Dinozor.
Aferin kızım. Başka bir hayvan da bakalım mı? Mesela fareye ne dersin?
Fare nerede?
Bak burada ayağının ucuna doğru gel. Heh, buldum.
Bu, bu sefer miyav. Bu,
Hadi yapalım.
bunun adı neydi?
Ördek mi?
Ördek evi.
Hadi bakalım İngilizcesi neymiş ördeğin?
Duck.
Ördek.
Duck, ördek.
Duck.
Vak vak vak.
Cat.
Kedi.
Kedinin İngilizcesi neymiş? Cat.
Cat. Miyav.
Salyangoza ne dersin? Eliz bak orada.
Nerede?
Salyangoz orada. O da kartal.
Oh.
Hadi bakalım.
Kartal. Anne.
İngilizcesine bakalım.
Eagle.
Eagle.
Kartal.
Kartal.
Neymiş? Eagle. Eagle.
Eagle, kartal.
Arkasına da bakalım. Salyangoz var. Salyangoza da bakalım, olur mu?
Tamam.
Snail.
Snail.
Salyangoz.
Anne.
Hmm, o zaman birazcık meslek öğrenelim mi?
Ne? Tamam.
Bak doktoru öğrenelim, olur mu? Doktor. Bakalım doktorun İngilizcesi neymiş?
Doktor. Doktor. Kız. Polis.
Evet. Önce doktoru öğrenelim. Sonra polise bakalım.
Polis.
Hadi bakalım.
Doctor.
Doctor.
De. Doctor.
Doc, doctor, doktor.
Doktor.
Aa, o da neymiş? Hadi.
İçelim.
Fireman.
İtfaiyeci.
Fireman.
Fireman.
Fireman itfaiyeci. Ne okuyacağız?
Polisi de bakacak mı? Bana verebilirsin onu.
Ay.
Aldım. Sorun yok.
Polis.
Police.
Polis.
Hayır, polis. Astronot.
Astronaut.
Astronaut.
Astronot. Robot.
Evet. Bakalım hangi meslekler var başka?
Anne.
Hadi bakalım.
Aa.
Hadi öğrenelim isimlerini İngilizce.
Anne, anne bunları koymamız gerekiyor.
Sonra toplarız. Bak şunu yapar mısın? Bakalım hangi hayvanmış o. Öğrenelim.
<laughs>
Eliz, sence maymun, maymun nasıl ses çıkarır? İstersen bir kartını koyup öğrenelim.
Tamam. Bekle ben söyleyeyim. Ee, <laughs> çok komik.
Monkey.
Maymun.
Monkey, maymun.
Peki panda nasıl ses çıkarır?
Panda.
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 Hmm, peki acaba fil nasıl ses çıkarır Eliz, fil?
Aa. İçinde ne varmış? Maymunmuş.
Elephant.
Fil.
Fil. <laughs>
Şimdi bakalım başka. Aa, tilki, fox. Bakalım tilki nasıl ses çıkaracak fox?
Fox.
Tilki.
Fox. Tilki. <laughs> Çok komik.
Evet.
Meme.
Bak.
Meme yap. Yıldız.
Yıldız mı? Yıldızlar ses çıkarıyor mu? Bakalım.
Stars.
Yıldız.
Stars.
O kim?
<laughs> Evet.
Bunu bir ses çıkarır.
Mouse, fare.
Mama fare.
Mouse.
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 Fare.
Fare.
Leopar nasıl ses çıkarıyor? Bakalım mı?
Leopard.
Yapar.
Leopar.
Yapar. <laughs> Bu ne?
Eliz, ben kurbağayı da merak ettim.
Rhinoceros.
Kurbağaya da bakalım mı?
Gergedan.
Bunları yapmayalım. Bir tek bunu yapalım.
Tamam.
Ondan sonra bitsin.
Anlaştık.
Bir sürü
Frog.
Kurbağa.
Kurbağa.
Ama sesini duymadık.
<laughs>
Nasıl yaptı Eliz? Bırak bırak.
Dolphin.
Yunus.
Yunus. Anne şimdi. Bekle. Bu da bitti.
Yeter mi bu kadar? Kaldıralım mı artık?
Bekliyor. Kaçtırmış gibi duruyor.
Evet, şimdi onları toparlayalım, olur mu?
Bunları böyle.
Evet.